Ne? Bu kadarcık mı?
Evet, bu kadarcık.
Sersem herif! Bana karşı geliyorsun ha? Eskiden hissem onda yediydi. Oysa bu sefer onda üç vermişsin.
Evet öyle. Bundan fazla yok, işine gelirse. Sana bugüne kadar devamlı olarak haraç verdim ama artık vermeyeceğim. Meydan okuyorum sana.
Heh, anlaşıldı, sen ölümüne susamışsın.
Niye dövüşüyorlar?
Kim bilir? Arkadaşım tüccar olduğu için çok düşmanı vardır. Belki bu da onun malını mülkünü tahrip etmek istiyor.
Ani laf bu. Aç gözlü insanlar cehennem ateşinde yanarlar. İnsanoğlu hırsını yenmeli. Günahkar bunlar.
Kimsin sen? Ne cüretle işime karışıyorsun?
İşte size bahsettiklerim bunlar.
Kesin artık kavgayı. Öldüğünüz zaman arkanızda iyi eserler bırakın.
Şimdi eser bırakmayı gösteririm sana. Ya, demek kendine bir de muhafız tuttun. Görüşeceğiz. Yürüyün.
<laughs> Üstad, tebrik ederim. Çok iyi dövüşüyorsunuz. Bu serserilere hadlerini bildirmek lazımdı. E, buyurun, girin içeri.
Sersemler! Bir işe yaramadınız. Bu haraçları da toplamayacak olursak, sonra avucumuzu yalarız.
Ama patron, yanında bir adam vardı. Herif çok iyi dövüşüyordu. Bence ona para veriyormuş. <laughs> Ama biz daha fazla para verirsek, o zaman bizimle çalışır.
Kes sesini, sersem herif! Bir sürü adamsınız, bir kişiyle başa çıkamadınız. Anlaşılan benim de oraya gitmem gerekiyor. Bakalım nasıl dövüşüyormuş.
Amidahu. Hocamın mezarını ziyaret etmek istiyorum. İzin verir misiniz? Hocamın mezarını ziyaret edeceğim dedim size. İzin verin. Peki. Mengçi, kardeşim. Eski günlerdeki gibi antrenman mı yapacağız? Peki, ben hazırım. Mengçi,
Hı. Minçi de kim? Böyle kimse yok.
sen...
Kes sesini! Heh. Utanmıyor musun sen?